Bob'la tanışın. Bob'un birçok kripto cüzdanı ve alım-satım hesabı var. Bob oldukça değerli dijital varlıklardan ve NFT'lerden oluşan bir portföy oluşturdu. Ama Bob endişeli. Çünkü birdenbire bir kaza geçirir ya da ölürse, kendisi veya herhangi biri dijital varlıklarına erişemezse ne olurdu? Ne yazık ki tüm fonları erişilemez hale gelir ve sonsuza dek yok olurdu. İyi haber şu ki, Bob dünyanın ilk güvenli ve şifreli cüzdanlı lehtar platformu olan FortKnoxster'a katıldı. Peki bu nasıl çalışıyor? Bob cüzdan detaylarını FortKnoxster platformuna ekliyor ve cüzdanlarına bir veya birden fazla lehtar ekliyor. Bu bilgileri istediği zaman değiştirebiliyor. Eğer Bob ölürse veya 12 ay içinde FortKnoxster hesabına erişemezse, Dead Man's Switch adı verilen bu zamanlayıcı fonksiyon otomatik olarak tetiklenecek. Bob'un atadığı lehtarlara doğrudan ulaşılacak ve Bob'un FortKnoxster hesabı hakkında bilgilendirilecekler. Gerçek zamanlı yüz taramaları ve birçok güvenlik kontrolü içeren birkaç kimlik doğrulama işlemini geçtikten sonra, Bob'un lehtar veya lehtarları artık onun FortKnoxster hesabına giriş yapabilecek ve bu sayede dijital varlıklarına ve saklanan diğer özel bilgilerine erişebilecekler. Böylece sorun çözülüyor. Gelecekte dijital varlıklarınızı korumak için FortKnoxster'a bugün kaydolun. Gönül rahatlığıyla.